Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Yerinde mi keyifler ha? Videoya bir saattir başlayamadım. Çünkü her zamanki gibi şey olarak girmek istemiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Çünkü bu o kadar çok şu anda YouTuber kokuyor ki. Hepinize merhaba arkadaşlar kelimesi artık kokuşmuş oldu. Bir kelime çok fazla ağza düşünce bence oluyor.
Kokuşmuş.
O yüzden de girişi böyle yapmak istemedim. Daha böyle rastgele olsun istedim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sosyal medyanın en sevilen serisine hoş geldiniz. Daha bu serinin ilk bölümünü çekiyorum ama nasıl bu kadar gazladım bilmiyorum. Öncelikle neden böyle bir video yapıyorum? Çünkü uzun süredir sizle doğru düzgün bir sohbet edemediğimi fark ettim. Sürekli yanımda biri oluyor, herhangi birisi oluyor ve onlarla konuşuyorum. Ama eskiden olduğu gibi masa başında tek başıma video çekmeye geldiğimizde her zaman birebiriz, anladınız mı? Bak göz kontağını bana ver. Şu an gözlerimiz birbirine bakıyor. Aynen, ben bu samimiyeti istiyorum. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Aslında her videomu çekmeden önce ismini düşünürüm ve ne olacağını bilirim. Ama bu video için gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir planda yapmadım. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Şey yapacağız bugün. Bugün şey yapacağız şey. Nasıl anlatabilirim ya? Ne yapıyoruz ki biz şu an? Şu an ne yapıyorum ben ya? Ee, bugün şey yapacağız. Ben size bir şeyler açacağım. Biraz da buna güleceğiz. Seri adını düşünmedim. Siz yorumlara yazarsınız ne olacağını. En beğenilen yorumu bu serinin adı yapacağım. Ve masa başında bu tarzda beni daha fazla görmek istiyorsanız videoyu beğenin. Eğer bu seri tutarsa ve üç yüz bin like, bak dört yaptım, üçe indirdim sizin için. Çünkü ben de bu videoyu çekmek istiyorum. üç yüz bin like gelirse bu seriye devam edeceğim. Özledim, anlıyor musunuz? Özledim. Eskisi gibi olmayı özledim. Gerizekalı gerizekalı masa başında video çekmeyi özledim. O yüzden beğenin, destekleyelim ve büyüyelim. Ne yapıyoruz biliyor musunuz şimdi? Twitter'a giriyoruz ve Twitter'daki komik Türkiye gündemlerine bakıyoruz. Biraz da buna gülelim. Mesela koronavirüsün nedenini eşcinsel evliliklere bağlayan Patrick Filaret koronavirüsüne yakalandı diye bir haber çıkmış. Üstüne gelen mention'a bak. İbneye bak yazmış. <laughs> Ülkenin yarısı YouTuber, diğer yarısı da komedyen. Böyleyiz. YouTuber'lar ve komedyenler. Aman ülkede böyle eğleniyoruz ya. Atatürk'ün az kişinin gördüğü ender fotoğrafı. <laughs> iki yüz lira. Evet, ben gülmemeliyim çünkü gülersen dolar yükselir. Bu videonun amacı bu arkadaşlar. Dolar ile ilgili yapılan esprilere gülmemeye çalışıyoruz. Eğer gülersek dolar yükselir. Olayımız bu. T L'nin o saatte piyasada ne işi varmış? Ah, ah yaptığım zaman bir espriyi dojlamış sayılıyorum arkadaşlar. Bu level çok zor ya. <laughs> Gerizekalı gülme. Çok fazla gülersem de Silivri'ye gitme ihtimalim de var. O yüzden <laughs> kendimi birazcık ee, durduruyorum. Ben bu oyunu mesela lisede çok oynuyordum. Nereden oynuyordum? Okuldaki akıllı tahtada. Bu böyle şeyleri söylememeliyim. Kötü etkilenmesin insanlar. Akıllı tahtada ders işleyin çocuklar. Gereksiz bir üzerimde baskı var. Kötü örnek diye televizyonlarda yayınlanmamak için her kelimemi seçmeye çalışıyorum. Sokayım ya. Annesi iki saatine bakmamı istedi. Nereye gitsek diye düşünüyoruz. <laughs> Aa! Bu Türk insanı beni delirtiyor gerçekten. Mizah desem var ya, çocuğu niye okey'e götürdün? on numara ortama girmemiş mi ama? Sarar. Şu gözlüklü var ya, net bu turu kazanmış. Eli çok iyi. yüz dolar karşılığında ilk buluşmada bunu giyeceksiniz, kabul mü abi? Giymem ben, bilmiyorum, ben giymem. Biri de durur mu? Yapıştırmış lafı. Pilav ceket yok mu? Onu da üstüne giyeyim. Bam bam bam. Biraz da buna gülelim. Bulaşıkları yıkamayı sevmeyenler için ipucu veriyorum. Tabağı streçleyip üzerinde yemek yemiş. Bir de demiş ki kaşığı kaşığı streç kaşığı streç streç streçlersek kaşığı streç kaşığı streçlemek kaşığı streçlemek kaşığı streçlersek de olur, çatalı streçlersek <laughs> streçlemek kaşığı ve çatalı da streçlersek olur demiş. Bir de demiş ki onu da yıka amık. Yo ne gerek var? Elinle ye, elinde yıkarsın demiş. Bence çok doğru. Kafayı daldır, elinde yıkama A Q demiş. Kafayı daldırırsa kafayı temizlemeyecek mi? Lütfen ince düşünün. Şimdi yanlış anlaşılmasın ama dilinle helelelele yaparsan bir şey olmaz. Hele streçlemek kelimesini neden söyleyemiyorum ya? Bak söylüyorum şu anda. Kaşığı stres olduğum hiçbir iş yapmamak, hiçbir iş yapmadığım için stres olmak. Gerçekten böyle yani. Gerçekten arada böyle duruyorum lan, hiçbir şey yapmıyorum. Toparla kendini diyorum ve stres oluyorum. Sonra da garip triplere giriyorum ya, kötü bir şey yaparsam diye. Ondan dolayı stres oluyorum. Böyle stres üstüne stres. Allah'ım ne kadar stresli bir hayat bu ya. Her yerim egzama oldu, yardım edin. Ne ajitasyon yaptım. Bir like atsanıza. Like tuşuna basın. Şurada bir yerde. Aşağıda. Like bir lira çünkü. Gerçekten de like'ın bir lira olduğuna inanmayan salaklar var, biliyor musunuz? Her attığınız like bir lira. O yüzden like atın bir lira için.
Kokuşmuş oldu.
Başkalarının fikirlerine saygı duymalısınız. Başkalarının fikirleri. üç çarpı iki eşittir altı. Komik olan ne? üç üzeri iki altı. Ah altı ah!
Cevap dokuz bir kere.
Biliyorum. Biraz da buna gülelim. Bu hayatta sizi en çok yoran şey ne? Kendim. Başıma ne geldiyse bütün suçlusu benim ya. Kimseyi yıkamam ki. Senin yüzünden oldu diyebileceğim herhangi bir suçu yok kimsenin. Hepsi benim suçum. Ne gerek vardı? Ünlü oldum, bu kadar dert sahibi oldum. Televizyonlara çıkıyorsun. Ne gerek var ya? Ne gerek var? Şaka şaka.
Seni anca sıfır altı yaş grubu sever gerizekalı. <laughs>
Bütün sıfır altı yaş orduma sesleniyorum buradan. Hala yıl olmuş iki bin yirmi bir Enes Batur'u çocuklar izliyor şakasını görürseniz bir yerde küfür etmek serbest. Yapıştırın gitsin. Hatta, hatta isim de buldum. Manga sıfır altı. sıfır altı yaşın arasındaki herkes Manga sıfır altının bir bireyidir bundan sonra. Yapıştırın gitsin. Erkekler tavuk sote yapınca kendini aşçı sanmaz. Sana ne lan? Sana ne? Hayır, sana ne ya? Ayar oluyorum ya bu böyle tweetlere. Şöyle yapınca şunu sanmayın. Bunu yapınca şunu sanmayın.
Sana ne ya?
Aa, ayar oldum durduk yerde. Herkesin her konuda bir fikri var ya bu dünyada. Yapıştırın gitsin. Erkeklerin parmağında Osmanlı tuğralı yüzük olması harika bir olay değil mi ya? Kimden uzak durman gerektiğini tek bakışta anlıyorsun.
<laughs> Ee, bir kere önce siz onları yadırgamayın, sonra da onlara kurban olun. Onlar sizi aldatmaz. Onlar başka kızlar için sizi değişmez. Onlar canını dişine takar ve sonuna kadar aşkı için savunur sava... Ya ben niye savunuyorum onları ya? Aa, bana ne, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Şaka şaka. Ölürüm Türkiye'm. Zaten fazla seçenek sunmuyorsun. GÜLERSEN dolar yükselir, unutma. Unutmadınız değil mi? Do- gülerseniz böyle espriler dolar yükselir. Şey de olabilir lan serinin adı. Mizah desen var. Adıyaman'da on saniyelik medeniyet denemesi. Neymiş bakalım Adıyaman'da? Vay, arabalar durdu. Of of. <laughs> Yalnız bak, medenice yayaya yol veren adam nasıl Yusufluyor. Direkt kaçıyor oradan bak, direkt. Sonuç olarak e, yaya karşıya geçemedi arkadaşlar. Bu bile T L'yi geçmiş. <laughs> Ağlanacak durumumuza gülüyoruz denilen şey bu olsa gerek. Zamanında bu altın çikolatalar on kuruştu. Ben alıyordum onlardan. Bitcoin gibi değerlenmiş lan çikolataya bak. Güzel yatırım. Gelen kurye iki kat çıkmak yerine dürümü bana fırlattı. <laughs> Temassız teslimat. Mizah desen var. dokuz yaşında üniversiteyi bitirdi. I Q seviyesi yüz kırk beş. dokuz yaşında çocuğun üç yüz doksan yedi suç kaydı çıktı. Başka ülkede yaşasam hayatım hiç böyle olmazdı ya. Seviyorum ben ülkemi ya. Komik ya. Her duruma gülüp eğlenebiliyoruz. Aa, kulağım çınladı. Oo, biri iyi sövmüş bana. Aa, ana bacı, ana bacı kalkmış. Ananı sikeyim. Aman. Ya bu resmi görüp üzerine üzülürsün, düşünürsün, yeşili sevelim, koruyalım sloganları gelir aklına değil mi? Adamın yazdığı şeye bak. Bıktık bu veganlardan. Ah. Y K S mi çalışıyorsun yoksa K P S S mi? Benim zamanımda S B S vardı lan. Neyse, yaşamaya çalışıyorum abi. Biraz da buna gülelim.
Sizin oyun sevdalısı oluşunuzla birçok şeyin başlamış olduğunu okumuştum internette. Ve böyle daha üniversite yıllarında kendini, kendi kendinize arkadaş gruplarında oyunlar oynarmışsınız.
Utandığım için izlemek istemiyorum. Ben devam edemeyeceğim. Bunu başaramayacağım izlemeye.
Mesela bilmeyen çok fazla vardır.
Acun abi niye böyle yapıyorsun Acun abi? Ezgi Mola'yı niye takmıyorsun abi? Gerçekten çok merak ediyorum ne düşündüğünü Acun abinin. Coca-Cola reklamından da iyi para aldık, bunu Survivor'a da yedirelim diye düşünüyor olabilir ama neyi düşünmediğinden eminim ki Ezgi Mola'yı dinlemiyor burada.
Kıyafet deyince son dönemde cesareti siz temsil ediyorsunuz kıyafet konusunda.
Son dönemde mi?
Oo!
Ben de bayağı adınız sıkça geçiyor.
Kaç yaşındasınız?
Of! Kaç yaşındasın sen kartını çıkardı. En büyük kavgalarımda bile söylemiyorum. Kaç yaşındasın sen? Bir şey diyeceğim, ben adama üzüldüm yani. Gerçekten bu muhabire üzüldüm. Seviyorum seni. Lan çocuğa niye vurdun? Küçük Deadpool. Kaçıyor gidiyor.
Nereye gidiyorsun lan?
Nereye gitti?
İşte bu benim aradığım manga sıfır altı işte. Mesela atıyorum burada Enes Batur hakkında kötü yorumlar yapılıyor, tamam mı? Geldim lan! Yapıştırın gitsin. Bu kadar yeter arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Ben bayağı eğlendim gerçekten. Uzun süredir böyle birlikte konuşamıyorduk ve ben gerçekten rahatladım. Bu seri hoşuma gitti. Eğer bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bunu artık ilerletip devam ettirmek istiyorum. O yüzden bu da size bağlı. Saldırın. Serinin adını yorumlara yazın. En çok beğenileni seçeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu videodan çıkarabileceğiniz derslere gelirsek de hiçbir ders yoktu. Gülüp geçmeniz gereken boktan bir seri işte.
Boktan deme, bizim serimize boktan deme.
Ben bipolarım galiba yani. Hayır salak, ne bipoları, sen kendindesin mal. Sen iyisin. Bile bile bende, bile bende. Bile bende, bile bende. Bile bile bende.